Evet. Biraz önce caddeden aşağı koşarak indi. Zaten Ünsal komiser de peşinden gitti galiba.
Siz merak etmeyin Banu Hanım. Ben o Akıncı denilen şerefsizi bulup derisini yüzüp icabına bakacağım.
Ya bu Akıncı Banu Hanım'ı niye taciz etsin? La oğlum, bu Akıncı dediğimiz karakter kurtardığı kadınlara bile dönüp bakmayan bir karakter. Banu Hanım'ı niye taciz etsin? Ben anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Yani şimdi biz bundan sonra bu Akıncı'yı mı takip edeceğiz? Nedir mevzu ya?
Korktun mu? Hı? Korktun mu?
Lan korktum tabii ya. Biz daha gidip Meczup Hoca'yı dövemiyoruz ya. Bununla nasıl başa çıkacağız?
Tırsık! Ne olur siz sakince oturun burada, keyfinize bakın. Ben bu işi halledeceğim, hiç merak etmeyin siz.
Tamam.
Kalkın gidiyoruz lan.
Kenan abi. Hayırdır inşallah, bu ne telaş?
Dua et Hicabi. Şerefsiz bir ırz düşmanı var. Onu yakalamaya gidiyoruz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.